Ben parayı yatırayım hemen dönerim.
Tamam. Gecikme ama dünya kadar işim var evde.
Tamam tamam. Fiyatlar burada yazıyor.
Tamam tamam biliyorum zaten. Aa, ne oluyor ya? Bülent içeri gir. Bülent. Bülent içeri gir. Dikkat et. Bülent.
Ama hayır, arkada yeni gelen deriler var, tasnif edilecek. Siz zaten biliyorsunuz ne yapacağınızı da.
Mahir abi koş. Pasajı bastın abi koş.
Ne oluyor lan? Azmi sen burada kal. Kimsin lan sen? He?
Mustafa, kalk, kalk kardeşim. Süleyman amca geçmiş olsun. Yalçın iyi misin kardeşim?
İyiyim abi.
Bacım. Bacım iyi misin?
Anlamadık ki hiçbir şey. Girdiler yıktılar her yeri. Yüzümü bile aldılar. Senin verdiğin dükkan parası da gitti.
Kızım dert ettiğin şeye bak, hallederiz onları. Şşt. Üzme canını. Kim yapar baba bunu biliyor musun? Hı?
Dur kızım, dokunma, dokunma.
Bak bakayım.
Kanıyor mu hala?
Tamam tutarsan.
Yok, durdu yavrum. Ama sürme elini ya.
Baba götürelim de anam bir baksın ha. Gel kardeşim. O şerefsizleri bulup analarından emdikleri sütü burunlarından getireceğim baba.
Mahir. Öfkeni anlıyorum. Benim de canım yandı. Ama önce şurayı bir toparlayalım. Sonra da bir dalyana gidelim.
Hoş geldin kibar Nazif. Hayırdır? Senin yolun buralara düşmezdi.
Düşürüyorsunuz işte.
Geç otur. Bir dert sıkıntı yok inşallah.
Dert pasaj dalyan. Dağıttılar bugün. Esnafı perişan etmişler. Cana kastetmişler.
Nasıl yani?
Antlaşmamıza uymayan kim? Dalyan.
Kesin lan gürültüyü. Şakır şukur. Beynimi İnsan konuşuyor burada. Sağır mısınız? Defolun!
Abi, senin haberin var mıydı bu olaydan?
Yok aslanım.
Beyazıt'ta senin haberin olmadan kuş uçmaz. Nasıl oluyor bu? Kıvırma Dalyan abi.
Sok onu yerine Necdet.
Mahir, canınız yanmış. Sen de kızgınsın. Tamam ama siz diyene kadar bizim haberimiz yoktu. Duydunuz mu lan? Kimin itleri yapmış olabilir?
Duyursak cezasını biz kesmez miyiz abi?
O zaman sabah ezanına kadar bulun, cezasını kesin.
Hangi cibiliyetsizse biz de bilmek isteriz.
Merak etme sen. Hallederiz.
O zaman sizden haber bekliyoruz.
Nazif, böyle görüşmek istemezdim. Ama sen de görüyorsun işte. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ayaklar baş oldu. Düzen bozuldu. Ama evelallah daha ölmedik. Raconu bozana eyvallah demeyiz.
Gene bekleriz.
Enişte, bu ateş tuğla fabrikası bu yakada mıydı?
Hı. Bu eski mezbahanın yanında, bu yakada.
Hı.
Tut abi tut şunu tut tut tut. Mustafa abi, Hasan yardım et yardım et.
Tutun abi tutun.
Nereye kadar kaçacaksın lan?
Ne yarıyorsunuz lan? Herifler mahallemizde cirit atıyor. Sizin haberiniz yok.
Nereye gidiyorsun kardeşim?
Çekil lan önümden. Çekil! İtinizi getirdim.
Tanımıyoruz ama tanışırız.
Ben sizin dilinizi konuşmam. Ahmet Mehmet dese de tanımam zaten. Kime köpeklik ediyormuş öğrenirsiniz artık.
Mahir. Merak etme sen. Öğrenir sahibine teslim ederiz.
Sabah ezanına kadar buluruz'a benzemesin.